Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir resim yapacağım. Ama bugünkü videomuza birisi daha gelecek. Mini, merhaba. Bize ne çizeceğimizi o söyleyecek. Hadi hazırsanız başlayalım. İlk önce tavşanlı kedili defterimi açıyoruz. Böyle bir kağıt var. Bu var. Sonra en son yaptığım resim olarak bu var. Şimdi boş sayfamızı açtık. Şimdi hadi başlayalım. Mine ne çizeyim? Ne çizeyim? Bilmem. İstersen bir ev çiz. Yanında da bir kız olsun. Beni çiz. Tamam. Mini ve bir ev çizeceğiz. O zaman böyle tutacağız. Ev çizmek için gerekli olan şey aa. Ah. İlk önce kalemimizi alacağız. Tamam, ilk önce yeri çizeceğiz. Böyle. Bu şekilde. Sonra üstüne bir kare çizeceğim. Sonra o eve bir kapı çizeceğiz. Camları da olsun. İki tane cam. Ve şöyle çizeceğiz. Böyle çatısını da çizelim. Sonra buraya da bir cam çizeceğim. Yuvarlak. Bu şekilde bir ev. Sonra çatısını şu şekilde şeyler yapacağım.
Seni sonra çizeceğiz. İlk önce evi boyayalım mı? Mini. Ne yapalım? Olur. İlk önce evi boya. Sen mi? Ev boyuyoruz o zaman. Ev sarı bir ev olsun. Bu sarı. Evin duvarları sarı. Ve şurası. Buralar. İşte böyle oldu arkadaşlar. Şimdi kapısını kuru kalemlerden yapacağım. Kapısı da kahverengi olacak. Çünkü keçilerinde kahverengi yok. Sadece koyu pembe, mor, mavi, açık pembe, sarı ve yeşil var. Kahverengi. Açık kahverengi yapacağım. Bu renk. Böyle yazmaya çalışıyormuş. Tamam. Şimdi pencerelerini maviye boyayacağız. Bu mavi. Bu mavi ilk defa kullanıyorum. Koyu boyamış.
İşte böyle. Şimdi çatısını da kuru kalemlerden yapacağım. Onu da kırmızı. Ha, burada kırmızı yok. O zaman biz de hangi renk yapacağız? Turuncu. Daha yok, kahverengi yapabiliriz. Tabii açık kahverengi. İşte şimdi çimenleri yeşile boyayabiliriz. Keçelilerden alacağım. Şöyle. Böyle. Aa, bu da koyu yeşilmiş. Tamam. Şimdi beni çiz. Şimdi beni çiz. Şimdi beni çiz. Tamam. Çizeceğim Mini. Şimdi Mini'yi çizeceğim. Mini böyle. Kahverengi iki küçük topuzu var. Kahkülleri var. Kahverengi saçları. Pembe tokaları. Mor sarı bir üstü var. Ve mor ayakkabıları var. Tamam. Çizebilirim siyah gözlü. Sen böyle durunca kamerada çıkmıyorsun. O yüzden böyle durabilir. Böyle. Buraya bir kafa çizeceğim. Koca bir kafa.
Ve tamamlanıyor. İlk önce senin eteğini boyasam iyi olur. O arkalarını da boyayalım. Tamam. Tamam. Şimdi bu kalemle de sarı boya için üstünü boyayacağım. Tamam. Şimdi yüzünü çizebilirim. Kırmızı da ağzı var ama ben de kırmızı olmadığı için pembeyle çizeceğim. Siyah gözleri var. Ten rengi için böyle. Ten rengini yapmak için kahverengi kullanacağım aslında. Kahverengi çok hafifçe. Ten rengi oldu. Tamam. Kahverengi saçlarım var. Ama koyu kahverengi saçları var. Ops. İşte alabilirim. Hayır. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar, siz de görünce beğenin. Beğeneceğinizi eminim.
Evet arkadaşlar, bitti resmimiz. Gösterelim mi? Böyle. Bu Mini. Bu da işte diğer. Peki sen nasıl buldun resmimi? Bakayım, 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 bakayım. Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. O zaman arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.